Arkadaşlar merhaba. Yine ben, yine olaylı bir video. Biliyorum son zamanlarda YBJ hakkında çok fazla video yaptım. Aslında bir video daha yapmayacaktım ama gerçekten önemli bir konu olduğu için yine videonun başındayım. Bu videoyu çok geç olmadan YBJ'ye ulaştırmamız lazım. Bildiğiniz üzere son iki videom YBJ'nin bir seviye kulüp serisi hakkındaydı. YBJ'de dahil serideki insanların bir seviyeden yüksek bir karakterleri vardı ve buna itiraz etmiştim. Bunun doğru olmadığını, bu seride bence bütün karakterlerin hepsinin bir seviye gözükmesi gerektiğini belirtmiştim. Ancak bu konu hakkında YBJ'den halen bir dönüş alamadım. Gördüğünüz gibi video atmaya devam ediyor. Hatta geçen gün benle bile bir video çekti. Ama halen bu videoların içerisinde benim bahsettiğim şey hakkında bir cevap alamadım. Ama artık isteklerime bir karşılık vermen gerekiyor YBJ. Çünkü bugün oyuna bir güncelleme geldi. Sadece 2 gün önce bir Brawl Talk yayınlandı ve bugün oyuna bir bakım molası geldi. Güncellemeyi oyuna eklediler. Bu arada Brawl Stars tarihindeki en hızlı gelen güncelleme bu oldu arkadaşlar. Brawl Talk'tan sadece 2 gün sonra bütün güncellemeyi oyuna eklediler. Oyunun bütün arka planı, her şeyi değişti. Hatta buraya da ödüller gelmiş. Bunları da toplamak istiyorum. Bir sürü yeni oyuncu simgesi falan eklemişler. Elimde zaten hali hazırda bulunan kostümler için siz de almadıysanız bunları alın. Ben hala bir seviye hesabıma girmiyorum bu arada arkadaşlar. Üzerinden 4 gün geçti. 7 gün olduğunda, yani 3 gün sonra seriye geri döneceğim. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu videoyu çekmekteki tek amacım bir seviye hesap değil. Oyun modlarına girdiğimde buraya yeni özel etkinlik Mega Ağaç eklendi. Kulübümüzle birlikte etkinliklerde oynayacağız ve hediye toplayacağız. Sonra da bu yeni hediyeleri açacağız. Etkinlik şöyle oluyor. Bu bize her gün yeni bilet verecek. Ve biz bu biletlerle etkinliklerde yarışacağız. Maçları kazandığımızda da en son büyük bir gün olacak ve bu ağaçtan hediyelerimizi toparlayacağız. Etkinlik özelinde gelen kutu gibi bir şey diyebiliriz. Hani daha önce nasıl yumurtalar gelmişti? Bu da yumurta gibi, hatta açılımı da aynı şekilde arkadaşlar. Bayağı ekranı çizerek açtığımız bir şey bu. Ve içerisinden çok büyük ödüller çıkabiliyor. O yüzden değerli bir etkinlik, tamam mı? Ve bu bir gün 18 saat sonra, yani Perşembe günü başlayacak. Hatırlarsınız YBJ bir kulüp açmıştı. Sucuk isimli videosunda bizim daha önceden Laz'la YBJ ve benim ortak kurduğumuz kulübü geri getirmişti. Ve beni de videoda aradığında hiç düşünmeden kendi kulübümü dağıttım ve Sucuk kulübüne geçiş yaptım. Ama bu Sucuk kulübü açıldığından beri kulüpte hiçbir şey olmadı. Kulüpte şu anda sadece 3 kişiyiz arkadaşlar. Normalde 4 kişiydik. Down cumartesi geleceğim yazmış ve bugün salı. Down neredesin? Down bize satış mı koydu? Diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü arkadaşlar bu kulüp halen kapalı ve bana da bir rol verilmedi. Hani Alias başkan yardımcısı, Dam'da başkan yardımcısıydı ama bana sadece kıdemli üye verildi. Beni büyük ihtimal atmayı düşünüyorlar bu kulüpten. Çünkü neymiş efendim, kupamazmış. Hadi be oradan. O zaman ben de şöyle bir şey yapmaz mıyım? Biliyorsunuz ki her gün 18.30'da Kick'te canlı yayında oluyorum ve artık kupa kasmaya başlamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bugün 18.30'da kick.com Berat Ali Yılmaz adresinden yayında olacağım ve yavaş yavaş kupa kasmaya başlayacağım artık. Ayrıca yayınlarda sadece Brawl Stars oynamıyoruz. Bambaşka komik oyunlar olsun, video izleme yayınları olsun ve özellikle korku oyunları yapıyoruz. 18.30'da eğlence yayını, 21.00'dan itibaren ise korku yayınlarındayız. O yüzden hepinizi bugün yayına bekliyorum. Ayrıca şunu da söylemek isterim. Bana Kick'ten abone olan ilk 20 kişiye Brawl Pass hediye edeceğim arkadaşlar. Kick'te abone olmak 200 liraya yakın ve ben karşılığında size 400 lira değerindeki Brawl Pass Plus'ı vereceğim ilk 20 kişiye. Neden böyle zararına bir şey yapıyorsun diye soracaklar için Kick'te doğrulama tikimi almak istiyorum artık. Ve bu yüzden zararına yayınlar başlatıyorum. O yüzden bu fırsatı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Linki açıklamaya ve sabitlenen yorumlara koyuyorum. Tam şu anda yayında olacağım büyük ihtimal. Videoyu bitirip gelin hemen. Şimdi geri dönelim konumuza. YBJ'cim bak yarın etkinlik başlayacak. Bizim bu kulübü açmamız lazım. Adam açtı unuttu neredeyse kulübü ya. Senden bu kulübü açtığın ve benim bir level serisi hakkında yaptığım yorumları değerlendirdiğim bir video yapmanı istiyorum artık YBJ. Senden bir cevap bekliyorum. Kaç gün oldu ben burada kendimle mi konuşuyorum ya? Dalga mı geçiyorum benimle? Sinirleniyorum bak, vallahi sinirden gülüyorum şu an. O yüzden elinizden geldiğince bu videoya like atın ve bunu YBJ'ye ulaştıralım artık. Yani etkinlik başlayacak, bizim kulüpte adam yok. Mega ağaç kasamayacağız. Umarım yarın beni kulüpten attığı bir video yapmaz ya. <laughs> Onun dışında bugün güncellemede neler geldi bunu da göstereyim sizlere. Bölüm sonu Rico oyuna eklendi tekrardan. Burada yeni kostüm maceracı eş var. Ya şu maceracı eşi macera zamanı Adventure Time'daki Bimo'ya benzettim. Tabi çok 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 daha farklı ama bu da güzel bir fikir oluşturdu bende. Adventure Time'la bir işbirliği gelse de eşe Bimo kostümü yapılsa çok yakışır bu arada. Brawl Stars duy sesimizi. Ayrıca bütün hiper şarjlar şu anda oyuna eklendi. Berry, Eve, Janet hepsi oyunda şu an. Taşım olsa Janet'ınkini alırdım ama maalesef daha sonraya bırakacağız bunları. Ana sayfaya döndüğümde ayarlarda bak müthiş bir özellik, bunu çok beğendim. Eskiden sadece müziği açıp kapatabiliyordunuz. Artık bunun sesini ayarlayabiliyorsunuz. Bak ne kadar duymak istediğinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Çok basit ama gerçekten çok güzel düşünülmüş. Müziği kapatıyorum yine. Haberlere geldiğimde burada yama notları olması gerekiyor. Yama notlarımız eklenmiş, evet.
Burada güncelleme hakkındaki detayların hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. 12 Aralık'tan 25 Aralık'a kadar ücretsiz hediyeler verilecek bu arada. Yani Perşembe günü etkinlik başladığında ücretsiz hediyeler de bize verilmeye başlanacak. İlk hediye de ücretsiz Buzz Işık Yılı olacak, efsanevi karakter. Bu efsanevi karakterle Şubat ayına kadar oynayabileceğiz. Ayrıca bu mega ağaç etkinliğinde alacağımız ödülün miktarının sınırı yokmuş. Bu çok güzel bir şey. Yani ne kadar fazla maç kazanırsak o kadar fazla limitsiz bir şekilde hediye açabileceğiz. Bu etkinlikte 12 Aralık'tan 25 Aralık'a kadar sürecek yine. Yani ücretsiz hediyelerle aynı süreçte tamamlanmış olacak. Pizza gezegeni etkinliği gelecek ve bu pizza gezegeninde yeni karakter Meeple'ı ücretsiz açabileceğiz. Yani aslında totalde 2 tane ücretsiz hediyemiz olmuş oluyor bu güncellemede. Yine geçen dönemdeki gibi melekler şeytanlara karşı da yarışma yapıyorduk ya. Yine bu şekilde her gün bilet toplayacağız ve bu biletlerle yarışma yapacağız. Kazandıkça pizza dilimleri kazanacağız. Pizza dilimleriyle de aynı Sünger Bob dükkanı vardı ya, oradan günlük hediyeler açıyorduk. Onun gibi teklifler gelecek ve oradan pizza dilimlerimizi harcayabileceğiz. Ama bu pizza gezegeni etkinliği 2 Ocak'ta başlayacak arkadaşlar. Yani diğer sezonun etkinliği olacakmış. Onu birazcık daha bekleyeceğiz. Burada yeni karakterleri yazıyor. Yeni karakterleri zaten biliyoruz. Bunların çoğunu biliyoruz. O yüzden tekrardan size okumama gerek yoktur diye düşünüyorum. Siz okumak isterseniz girip burada yama notlarından okuyabilirsiniz arkadaşlar. Buzz Işık Yılı'nı çok merak ediyorum gerçekten. Hemen Perşembe gününe ışınlansak da hani açsak şu karakteri de oynasak ya. Vallahi güzel bir güncelleme arkadaşlar. Oyunun en hızlı gelen güncellemesi. Bu süreçte de daha fazla video atacağıma emin olabilirsiniz. O yüzden abone olup bildirimleri açmanız çok önemli. Dediğim gibi bu videoyu da beğenin ve YBJ'ye ulaştıralım bunu. YBJ hakkında yaptığım son video olacak bu. Daha fazla yormayacağım kafanızı. Tabi bir cevap alırsam yani, artık cevap alamazsam bakacağız. Evini basacağım hani en sonunda yani, olacağı budur, biliyorum adresini. Şaka bir yana ulaştırın bunu YBJ'ye arkadaşlar. Ayrıca tam şu anda da Kick'te canlı yayındayım. Hemen şu anda Kick'e gelebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu videonun sonuna gelmiş olalım. Yayında görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.